Merhaba arkadaşlar. Şimdi veri tabanı bağlantısı yapmayı göstereceğim. Nasıl yapacağız? Öncelikle burada oluşturduğumuz sınıflarımız, bakın şu class sınıflarımız birer tabloya dönüşecek. Bir burada mapper işlemi yapacak. Mapper işlemi ne demek? Eşleştirme demek. Yani buradaki sınıfımız tabloya eşleşecek. Burada oluşturduğumuz property'ler ise sütunlarla eşleşecek. Bakın burada mesela ID sütunu, adres 1, adres 2 sütunu, mail 1, mail 2 sütunu, telefon 1, telefon 2 sütunu olacak. Tablonun da genel adı ne olacak? Contact info. Şimdi ben bu bağlantıyı veri tabanında oluşturmam için ne yapmam gerekiyor? Benim öncelikle yapmam gereken burada katmanların içerisinde, entity katmanının içerisinde paketler yüklemem gerekiyor. 4 adet pakete ihtiyacım var. Bunlardan birinci paketim Entity Core, ikinci paketim Entity Framework Core birinci paketim, ikinci paketim Entity Framework Tools, üçüncü paketim Entity Framework Design ve en son paketim de SQL Server paketimdir. Bunlara nasıl erişeceğim? Bakın üstüne tıklıyorum. Neresi burası? Bakın Entity Layer katmanı. Buradan geliyorum. Bunun üstüne tıklıyorum. Ve burada bakın paketleri yönetme kısmına şuraya Manage''a geliyorum. Üstüne bastığım zaman şurada Installed'da daha önce indirdiğiniz paketler varsa burada gözükür. Browse'dan ben bir arama yapayım. Burada üstüne Entity yazıp arama tuşuna bastığınız zaman şöyle bir ekran karşınıza gelecek. Birinci paketim neydi? Entity Framework Core'du. Bunu indirelim. Bu ne işe yarar? Entity Framework işlemleri için bana yardımcı olacak. Mesela bakın burada göstermiş. Mesela mapper işlemleri ne demiştik? Eşleştirme işlemleri yapacak değil mi? Nereyle? Mesela benim diyor ki veri tabanımda nesneler arasında vesaire. Burada eşleştirme işlemlerini sağlayacağını vesairesini söylüyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Burada versiyon. Versiyonu projenizde hangi versiyonu kullandıysanız onu seçmeniz lazım. Bizim projemizde versiyon olarak 5.0'ı tercih ettik. 5'in en son sürümünü yükleyebiliriz. Ama 6, 7, 8 vesaire bunları yükleyemeyiz. Bakalım 5'in en son sürümü nedir? 5'in en son sürümü bakın burada 5.0.17. Buradan install tuşuna basarak indirme işlemini gerçekleştirmiş oluruz. İndirdikten sonra zaten şu ekrandaki yazılar gitmiş olacak. İndirildiğini görürsünüz. Daha sonra ikinci olarak benim indirmem gereken ne? Entity Framework Tools. Entity Framework Tools'u buradan bulabilirim. Yazmadan da size göstermek amaçlı. Bakalım Tools burada mı? Evet, şurada. Şimdi bunun üstüne gelerek yine sürümünü 5'in en güncel sürümünü seçerek 5'in en güncel sürümünü seçerek 5.0.17'yi seçerek install deyip indirebilirim. Peki bu Tools ne işe yarıyor? Tools bana migration işlemi yapmayı sağlıyor. Migration işlemi nedir? Bakın migration işlemi şu mantığa yarar. Bakın şurada da yazıyor zaten migration. Migration işlemleri göç işlemi yapar. Göç ne demek? Visual Studio kısmında yazdıklarımı SQL kısmına aktarmamı sağlayacak göç işlemini yapar.
Şimdi buradan indirme işlemi tamamladıktan sonra üçüncü olan Entity Framework Design'a geçelim. Entity Framework Design'a gelelim. Bakın burada. Buna da tıkladığımız zaman burada yine en son sürümünü tercih etmemiz lazım. En son sürümü 5.0.17. Bakın burada yazıyor. 5'in en son sürümü bu. Tıkladıktan sonra bu da yine migration işleminden de bize yardımcı olacak bir şey. Migration işlemleri dediğim gibi göç işlemini yapacak bize. Daha sonra en sonuncu indireceğim paket olan SQL Server paketine bakalım. SQL Server paketi de burada zaten. Bakın hemen burada. Buraya gelip yine 5'in en son sürümünü tercih ederek 5.0.17 şu an. Buraya tıklayarak install deyip indirme işlemini gerçekleştirelim. İndirme işlemi bittikten sonra bakın şurada Entity katmanda Dependency'nin hemen alt kısmında şu kısımlarda Frameworks'ın orada şeyi bulabilirsiniz. İndirdiklerinizi görebilirsiniz. Ben şu an indirme işlemlerini tamamlamadığım için burada benim gözükmüyor. İşlemlerimiz bu kadar. Yani ne yaptık şimdi? Biz veri tabanıyla bağlantı kurmak için paket indirme işlemlerini yapmış olduk.